Canlar merhaba. Bugün katıldığımız programda Alevi, Arap Alevi katliamları üzerinde duracağız. Arap Aleviler farklı isimlerle tanımlanır. Ancak genel kabul ve Alevilerin kabulü Alevi olduklarıdır. Ancak divanda, şiirde, metiyede Arap Alevilerin tanımlanması konusunda farklı isimler devreye girer. Bu isimler Alevi dini önderleri anmak, onları yad etmek ve onları ifade etmek için devreye girer. Bunların arasında ben Cumbulaniyim, Nusayriyim, Numayriyim, Şuaybiyim, Hasibiyim, Cilliyim, Cisriyim gibi tanımlamalar devreye girer. Ancak bunların hepsinin özünde ve gerçeğinde Alevi ismi öndedir ve Alevi ismiyle hepsi tanımlanır. Muhammed bin Nusayr bin Şuayb bin Numeyr 10. ve 11. imamın babı kabul edilir akidede, inançta. Yani 10. ve 11. 11. ve 12. imamın babı olarak Risale'yi, akideyi, inancı bugüne kadar taşınmasındaki dönemi ifade eder ve kendisi baptır. Bab olarak kabul edilir. Alevi inancında bablık önemli bir makamdır. Nasıl ifade edilir? Hazreti Muhammed Peygamber, Hazreti Ali İmam, Mevla, Vasi, Veli ve Hakk'ın temsilcisidir. Salman el Farisi de Bab'tır. Bu Bab inancı bunun üzerinden şekillenip son Bab Muhammed bin Nusayr olarak kabul edilir. Ardından da Cumbulani, önce Cumbulani sonra Muhammed İbn Nusayr gelir. Ardından da Hasibiye silsile gelir ve Alevi inancında etnik aidiyetten çok inanç önde olduğu için Alevi tanımlaması öndedir. Örneğin Hasibi Şeyhüddin olarak kabul edilir ve 51 tane talebi vardır. Bunların içerisinde Harrani, Ahmed el-Kakai, Kakai Alevilerin ortaya çıkmasındaki en önemli isimdir. Ünal Türki, Muhammed Ali Cilli, Ali Cisri gibi birçok isimden söz edebiliriz. Seyfüddevlil Hamadani, Ebul Firas el Hamadani gibi birçok isimden söz edebiliriz. Ancak bugün konumuz bu olmadığı için bunun üzerinden kısa geçip konumuza geçeceğiz. Çok iyi biliriz ki bu coğrafya birçok kıyıma, birçok katliama, birçok soykırıma şahitlik etmiştir.
Ne yazık ki bu şahitliğe Aleviler de bu sürecin içerisinde Aleviler de nasibini almıştır. Bu coğrafya birçok dönemde birçok halkın katledilmesine neden birçok halkın katledilmesinin ne tanıklık etmiştir. Çünkü merkezi siyasete, merkezi siyasetin ekonomi anlayışına, merkezi siyasetin inanç algısına ters olan halklar doğranmıştır. Bunun birçok nedeni vardır. Ancak Ermeniler katledilmiştir bu ülkede, Süryaniler katledilmiştir, Rumlar katledilmiştir bu coğrafyada, Ezidiler katledilmiştir, Aleviler katledilmiştir. Merkezi muktedirlere muhalif olan herkes doğranmıştır. Aleviler de farklı dönemlerde farklı soykırımlara uğramışlardır. Bunların en başında Emeviler döneminde, Abbasiler döneminde, Selçuklular döneminde, Eyyubiler döneminde, Osmanlı döneminde farklı katliamlara maruz kalmışlardır. Örneğin Osmanlı dönemindeki en büyük katliamlarından biri Yavuz Sultan Selim'in Halep kırımıdır, Halep katliamıdır. Sadece Anadolu'daki Alevilerin, Türkmen ya da Kürt Alevilerin katledilmesiyle durmamış. Halep'ten başlayıp Kahire'ye kadar, Alevi dağlarındaki Alevilere kadar hepsini Kırım'dan geçirmiştir ve tarihin tanıklık ettiği en büyük katliamlardan bir tanesidir. Halep'te günlerce insanlar doğranmış ve insan cesetlerinden tepeler yapılmıştır. Alevi önderlerini kazığa oturtup 3 gün 5 gün boyunca kazıkta tutmuştur. Bunların dışında ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti döneminde nasıl ki Koçgiri'de, Dersim'de, Sivas'ta, Çorum'da, Elbistan'da, Maraş'ta, Gazi'de katliamlar olduysa Hatay Kırıkhan'da da katliam oldu. 1971 4-5 Mart 2 gün sürmüştür. Ve oradaki Alevilerin Kırıkhan'dan çekilmesine sebep olmuşlardır. Şu an 2 tane mahalle kalmıştır orada. Ve günümüzde de Alevi katliamların temelinde yer alan ve ne yazık ki fetvalarla işte Aleviler tabutta, Hristiyanlar Beyrut'a söyleminin öne çıkmasıyla birlikte, Suriye'deki vekalet savaşıyla birlikte 23 Haziran 2011'de resmi olarak Cisr-i Şuur katliamıyla başlayan Suriye Savaşı'nda toplam 19 Alevi katliamı yaşanmıştır. Ve bu katliamlar için her zaman din, siyaset önde kullanılmıştır. Tırnak içerisinde İslam'ın önde gelen isimlerinin fetvaları öne çıkarılmıştır. İbn Teymiye, Uceylani, Ürdün müftüsü, Suudi Arabistan müftüsü, Suriye'deki terör örgütlerin fetvacılarından biri olan Ar'ur, işte İslam Alimler Birliği Başkanı olarak ifade edilen ve Katar'da yaşayan Müslüman kardeşlerin içerisinde yer alan Yusuf el-Karadavi'nin fetvaları önde tutulup katliamlar gerçekleştirilmiştir. Örneğin Şeyh Salih el-Luhaydan 25 Nisan 2011 tarihinde yayınlanmış fetvasında Müslümanları Alevilere karşı cihada çağırmış ve halkın üçte ikisini kurtarmak için üçte birini katletmek helaldir demiştir. 12 Mart 2013'te Ürdünlü İmam Şeyh Yasin Aluni ÖSÖ militanlarına Alevi ve Dürzi kadınlarını seks kölesi olarak esir almaları çağrısında bulunmuştur. Haziran 2014'te Suriye'nin Duma imamları yayınladıkları fetvada Alevi, Dürzi ve Hristiyanların tüm mallarına zorla el konması ve Şam şehri halkının ihanetten dolayı cezalandırılması çağrısında bulunmuştur. Mısırlı imam ve Katar'da yaşayan Müslüman Alimler Birliği Başkanı olarak ifade edilen terör örgütlerine fetvacılık yapan Yusuf El-Karadavi bu süreçte Alevi katlinin vacip olduğunu ilan etmiştir. Tüm bu fetvalar ve daha önceki işte İbn Teymiye'den başlayıp bugüne kadar gelen fetvalar bize şunu göstermiştir ki Aleviler üzerinde her zaman bir soykırım uygulaması vardır. Zaten delile ihtiyaç da yoktur. Çünkü failler Alevilerin ve hedeflerinde olan diğer grupların direncini kırmak ve sindirmek amacıyla gerçekleştirdikleri tüm vahşetin video görüntülerini yayınlamakta ve bu görüntülerde gerçek amaçların demokrasi değil, insanlıkla ve dinle alakası olmayan bir şeriat düzeni getirmek olduğunu, bunun içinde Alevi soykırımının şart olduğunu överek ilan etmişlerdir. Lübnan'da benzer katliamlar yaşanmıştır. Cebil Muhsin bölgesinde bombalı eylemlerle bu gerçekleştirilmiştir defalarca ve dünyanın birçok yerinde buna benzer birçok eylem gerçekleştirilmiştir. Örneğin Hristiyanlar Lübnan'a Aleviler tabuta söylemiyle ÖSO, Özgür Suriye Ordusu ilk eylemlerini gerçekleştirmiş ve bunun fetvacıları 13. yüzyılda yaşamış olan İbn Teymiye'den feyz alarak işte Alevilerin toptan katline, kadınlarının ırzına geçilmesine ve mallarının yağmalanmasına dair verilen yüzlerce fetvadan yine bir tanesidir bu. Ne yazık ki buna benzer birçok katliam ve fetva dünya tarihi, bölge tarihinde yaşanmıştır. Örneğin Evrenden Kalma Alevi raporu, bunların hepsi bulunabilir. Hatay için özel çözüm, Karadenizlerin Hatay'a yerleştirilmesi, Alevilerin asimile edilmesi gibi buna benzer birçok 12 Eylül darbesinin ve juntanın, faşist juntanın yayınladığı birçok bildiri, birçok eylem, birçok söylem söz konusudur. Ülkemizde yaşanan laiklik söyleminin gerçekten halkların, inançların özgürce kendini ifade etmesi ve sürdürülebilir olmasına dönük olmaktan öte daha çok Atatürk'ü işte aslında bu Alevilerin Şaman'dan geldiği ya da Şamanist olduğu ya da Atatürk'ü olduğu gibi söylemlerle Güneş Dil 1930'daki Güneş Dil Teorisi söylemiyle Arapların ve Alevilerin laiklik ile asimile edilmesi noktasında da bir takım iddialarda bulunabiliriz. Buna benzer birçok söylem var. Peki son dönemde yaşanan katliamlar hangileriydi, nelerdi? Bakın tek tek sayacağız. 25 Mayıs 2012 tarihinde Suriye'de Hula'da 49 çocuk, 34'ü kadın, 108 sivil katledildi. 11 Aralık 2012'de Alevi Akrab köyünde ÖSO tarafından 300'den fazla Alevi sivil katledildi. Yaklaşık 250 kişi de kaçırıldı. 4 Ağustos 2013'te Kadir Gecesi'nde El Nusra Cephesi ve Ceyşül Muhacirin vel Ansar adlı grup Lazkiye kırsalında bir dizi Alevi köyünü baskınlar düzenleyerek hiçbiri mukavemet göstermeyen, tamamen sivil olan halk katledildi ve 300 insan kaçırıldı. Bu katliamlarla ilgili resmi olmayan söylemlere göre 600 insan katledildi. Resmi açıklamalara göre 270 kişi katledildi. Teröristlerin bölgeden çekilmesinden sonra etrafa saçılmış şekilde 250'den fazla ceset toplanarak defnedildi. Bu arada Alevi din adamlarından Şeyh Bedir Gazel esir alındı. Daha sonra katledildi. Çoğu kadın ve çocuk olan kaçıranların önemli bir kısmı bugüne kadar bulunamadı.
Yine Human Rights'ın yayınladığı 105 sayfalık raporda olayın ayrıntıları anlatılıp savaş suçu olduğu bildirilen Orta Doğu Direktörü Joe Stork, katliamın başıboş çeteler tarafından tesadüfen gerçekleştirilmediği, planlı, koordineli olduğu ve Alevileri katletmek amacıyla bir operasyon gerçekleştirildiği Birleşmiş Milletler'in kayıtlarında geçmektedir. Yine 11-12 Eylül 2013 tarihinde El Nusra tarafından gerçekleştirilen Şam Adra katliamında çoğu Alevi olan 100'den fazla sivil katledildi. Şiddetin özellikle mezhepçi duygularla Hristiyanlara, Dürzilere ve Alevilere yöneldiği ve mağdurların 2 gün boyunca kafaların kesildiği bildirilmiş, kayıp olan yüzlerce insanın akıbetinden haber alınamamıştır. 9 Şubat 2014'te Cundul Aksa adlı terör örgütü Ma'an'a girerek çoğu kadın ve çocuk 60 Alevi katletmiştir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri o dönemdeki Ban Ki-moon olayı takip ederek katliamcıların adalet önüne çıkarılmasını talep etti ama böyle bir şey bugüne kadar gerçekleşmedi. 2 Haziran 2014'te Zannuba köyünde bir Alevi evini basan IŞİD militanları 102 yaşındaki bir dedeyi ve ailesini uykudayken katletti. Fatiha ile 4 yaşındaki bir çocuk katledildi. 1 Ekim 2014'te Humus şehrinin Alevi yerleşim yeri olan İkrama Mahallesi'nde El Mekzumi İlk Öğretim Okulu'nun önüne yerleştirilen bir bomba doğrudan küçük çocukları hedef almış ve olayda 41 çocuk, 7 yetişkin hayatını kaybetmiştir. 8 Nisan 2015'te gerçekleştirilmiş İştibrak katliamında ise resmi rakamlara göre 120, resmi olmayan rakamlara göre 800 kişi katledilmiştir ve 150 kişi kaçırılmıştır. Kaçırılanlarla ilgili şu ana kadar bir bilgi söz konusu değildir. 12 Mayıs 2016'da El Zara, Hama'da El Zara katliamı gerçekleştirildi. El Zara'da iki defa katliam gerçekleştirildi. Yine burada yüzlerce insan katledildi. Bunun <clears throat> dışında Hambuşiye'de hamile kadınlar karınları kesilerek ceninler dışarı çıkarıldı ve bu şekilde insanlar katledildi. Nabata'da Cafer el-Şeyh adlı 4 yaşındaki çocuk terör üyesinden su isteyince boğazı kesilerek katledildi. Balluta'da 200 kişi kurşuna dizildi. Hırrata köyünde 40 kişi bıçakla kesilerek öldürüldü. Baruda köyünde 33 kişi ve 33 yetişkin ve 13 çocuk katledildi.
Mabuca'da IŞİD 44 kişi katledildi. Tartus ve Ceble'de bombalı eylemle 103 kişi katledildi. Buna benzer onlarca katliamdan söz edebiliriz. Sadece Suriye Savaşı'nda 19 Alevi katliamı gerçekleştirildi. Tabii bu sadece Aleviler mi katledildi? Hayır. Ama özellikle Alevilere dönük her zaman bir operasyon yapılmıştır. Suriye'de Kürtler, Araplar, Süryaniler, Ermeniler, Türkmenler, Hristiyanlar, Müslümanlar, Ezidiler, Şabatlar, Kakailer, Sünniler, herkes katledildi. Muhalif olan herkes katledildi. Örneğin Hanıl Asel, Halep'te 150 kişi Nusra tarafından, El Halife Tugayı tarafından katledildi. Tel Arin'de, Tel Hüsn'de, Şeyh Maksud'da insanlar katledildi. Şeyh Maksud'da Kürtler 70 kişi katledildi. Nusra ve Cephetil Ekrad. Bakın Cephetil Ekrad tarafından Ebu Leyla diye bilinen sonradan Membiş tarafında Tel Abyad'da 450 kişi Nusra tarafından katledildi. Aynı dönemde Reyhanlı'da Nusra, ki biz Nusra olarak kabul ediyoruz, ne kadar bununla ilgili farklı söylemler ifade edilse de 53 kişi katledildi. Tedmür'de IŞİD tarafından 400 kişi katledildi. Suruç'ta, Ankara Gar katliamında, Taksim'de birçok yerde insanlar katledildi. Çünkü terör ve terörü besleyen güçler korku kültürünü yaratarak, insanları sindirerek, hedeflerine ulaşmak için her yöntemi meşru görerek insanları katletmeyi, dini kullanarak insanları katletmeyi ve bu her yöntemi meşru görerek bunu uyguluyor. Ne yazık ki Aleviler tarih boyunca da bu katliamların en başındaki hedefler olmuşlardır. Ve bu katliamlar kesinlikle soykırımdır. Bununla ilgili hukuki gerekçelerimizi nasıl ifade edebiliriz? Tüm bundan yola çıkarak dünya barışını ve güvenliğini korumak olan uluslararası ilişkilerde kuvvet kullanılmasını ilk yasaklayan anlaşmanın sahibi Birleşmiş Milletler'in nasıl davranması gerektiği üzerine ya da hangi maddelerle bunları gerekçelendirebileceğimizi ifade etmeye çalışalım. Sayısız delil içerisinden yukarıda sadece bazılarını açıkladığımız katliamlar ortadayken kendi yapmış olduğumuz tanımlamalara göre Suriye'de planlı programlı bir soykırım gerçekleştirildiğini rahatlıkla ifade edebiliriz. Bilinmelidir ki Birleşmiş Milletler Örgütü'nün insanlığın barışını değil, belli bazı ülkelerin ekonomik çıkarlarının hizmetinde olduğu konusunda Endişelerimiz yüksektir. Olayların kimler tarafından planlandığı, katliamları gerçekleştiren grupların kimler tarafından eğitildiği ve kimler tarafından silahlandırıldığı ortadadır. Bunun için çok derin bir araştırmaya gerek yoktur. Çünkü hem teröristler hangi ülkeden yardım aldıklarını hem de destekçileri olan ülkeler bu teröristlere yardım ettiklerini her geçen gün daha fazla yardım edeceklerini çekinmeden defalarca ifade etmişlerdir. Tarihte dünyanın her yerinden toplanmış olan sapık ve katillerin bu denli uluslararası bir destekle insanlık suçu işledikleri ikinci bir dönem var mıdır? Bunu ifade etmekte zorlanabilirim. Yine Birleşmiş Milletler Soykırım Suçunun Engellenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi 3. maddesinde şu ifade yer almaktadır. Soykırım aşağıdaki eylemler cezalandırılır. Soykırımda bulunmak, soykırımda bulunması için işbirliği yapmak, soykırımda bulunulmasını doğrudan ve alen surette kışkırtmak, soykırımda bulunmaya teşebbüs etmek, soykırıma iştirak etmek. Sözleşmenin 4. maddesinden de bu fiilleri işleyenlerin anayasaya göre yetkili yöneticiler, kamu görevlileri ya da özel kişiler dahi olsa cezalandırılacağı hükmü ne bağlanmıştır. Ancak bugüne kadar hangi Alevi katliamı yapıldıysa Madımak'tan başlayın, Çorum, Sivas'a kadar, Suriye'ye kadar hiçbir zaman faillerin, katillerin, işbirlikçilerin ve bunu bu zemini hazırlayanların cezalandırıldığını görmedik. Çünkü bunlar sistematik olarak planlanan, tasarlanan katliamlardır ve sürekli olarak gerek katiller, gerek katilleri kollayanların bu planlamaların karşısında sürekli işte zaman aşınımı ya da bir şekilde oyalama yöntemiyle hiçbir şekilde ne katliamlar engellendi ne de katiller ve işbirlikçileri cezalandırılmadı. Bundan dolayı buradan şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizler hala insan hakları ve barışa dair inancımızı yitirmedik. Aleviliğin akidesi, Aleviliğin duruşu hep insan merkezli olmuştur ve akıl süzgecinden geçmeyen, hiçbir şeyi şer'i olarak kabul etmeyen bir inanca tabi olduğumuz için hep aklı, ilmi, bilimi öne çıkardık. İnsan erdemini öne çıkardık ve dünya insanlarının, dünya halklarının, vicdanı olan herkesin Alevilere ve dünyadaki diğer halklara yapılan katliamların karşısında, yapılan soykırımların karşısında bir şekilde tutum alması gerektiğini ve bundan sonra gerçekleşme ihtimali olan katliamlara karşı tavır konması gerektiği ve insanların, inançların, kültürlerin, etnik grupların geleceğe uzanabilmesi için, sürdürülebilir kalması için tavır koymaları gerektiğini ifade ediyorum. Birleşmiş Milletler'in kendi sözleşmelere uygun hareket Etmesini, ilgili kurumların bir an önce harekete geçip eli kanlı terör gruplarına verilen her türlü yardımın, desteğin durdurulmasını, Suriye'de paralı asker gönderilmesini, Ukrayna'ya ya da başka yere Gladio örgütlenmelerin, paralı askerlerin gönderilmesinin önüne geçilmesini, bunların eğitilmesinin, donatılmasının dair her türlü projenin iptal edilmesini, yaptırım gücü olan kurumların devreye girmesini, Suriye'de bir şekilde İdlib'de ve Suriye'nin kuzeyinde kimi bölgelerde vekalet savaşını sürdürülmesini sağlayan grupların, ülkelerin, güçlerin bir an önce bundan vazgeçmesini, kasıtlı olarak yapılan, planlı olarak ve bilinçli olarak yapılan soykırımlara karşı bir an önce tavır koyulması gerektiğini buradan ifade ediyorum. Ve özellikle Alevi kurumlarının daha organize, daha koordine bir şekilde birbirlerinin yanında durması, birbirlerini desteklemeleri ve Alevilerin arasındaki çelişkilerden ya da farklılıkların değil, birliğin, bütünlüğün, birlikteliğin öne çıkarılarak daha güçlü ve daha sesi duyulan duruma gelip bugüne kadar yapılan katliamların bundan sonra gerçekleşmesini engellemek amacıyla daha güçlü durmamız gerektiğini ifade ediyorum. Ve burada sözlerime son vermek istiyorum. Eğer soru gelirse değerlendiririz. Size teşekkür ediyorum.